Merhabalar. Rogue Trader'dayım. Sesim nasıl geliyor bilmiyorum.
Operation
Powers unseen uncover my path.
Koş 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 koş. Koşun lan. Lan koş. Ha. on iki on altı. İş yapmaz. Yine aynı silah türünden. Bu da aynı.
The world trembles beneath my feet.
Oğlum ben de çok hasar yemişim ya, lanet olsun. Dinlenmek gerekecek. Şimdi burada sanırsam bir şey yok diye düşünüyorum. Varmış. Bu nasıl bir şey? Zırhı kırkmış. Hmm. Bunu abelarda giydirebiliriz. Şöyle bakalım. Aa, hazır burada. otuz beş kırk. Güzel. Bu daha iyiymiş. Bunun zırhı leşmiş. Hmm. Abelard'ın zırhını yiyecek kimse yok mu? Yok gibi. Ha, bir saniye.
Let's seize the opportunity.
Bizim ileriye bir tane <clears throat> asa takacaktım. Lira nerede abi? Ha, şurada. Şimdi bir tane yıldırım asası vardı. Bu mu? Yok değil. Elektro asa. Ha, yok. Ya bu iyi gibi. Hmm. Yani bunu alalım.
I tread a path unexplored.
Öyleyse buradan çıkıyoruz. Burada yapacağımız bir şey var mı? Yok.
Bir saniye, buradan böyle mi çıkıyoruz? Bir çıkalım bakalım.
The world will bow.
Böyle kaydedeyim de. Evet, uçsuz gemisine döneceğiz. Ses var mı diye bakayım var güzel. Tamam. Görevleri yapmadık mı? Kurtarılan Teknorahip ile görüş. O nerede lan? Ne? Bir saniye, kurtarılan Teknorahip nerede ki? Kurtarılan Teknorahip burada mı? Hmm. Biz onunla görüşmedik mi ya?
Powers unseen uncover my path.
Onu yani uzun süre yılana etmedim de girdiğimi sanıyorum. Bakalım. Ne lanet yere girdik. O herif, o herifle konuşmadım ya. Konuştum diye anımsıyorum. Bakalım. Yani burada olması gerek. İleride mi ne işkence görüyordu? Ha, tam buradaymış. Mukadder döngülerde ibadetin kendisinde bir kusur pusuda bekliyor. Teknorahibin vücudu kasılıyor. Kokusundan yürek burkan acı dolu cızırtılar halinde ikili dil duaları yükseliyor. Sinyal an be an berraklığını yitirip yerine sapkın ve yanlış bir şeye bırakılmış bir izlenim yaratıyor. Pascal Teknorahibin yüzünü dikkatlice inceliyor. Boks sistemi dramatik bir tonuyla adeta anlıyor. Şahıs tanımlanamadı. Bu kutsanmış amanat değil. Kimliğini bildirmeni talep ediyorum yabancı. Gönderimin düsturuna nereden aşinasın? Hmm.
<clears throat> Adamın vücudunda derin yanıklar bulunuyor. Magmatik derinin çevresindeki deri de dağlanmış. Kutsal demirine kazınmış olan kafirce büyüler hurda kodundan uğursuz dualar oluşturmuş. Teknorabin yaşam destek sisteminin gücü gerçekten takdire şayan. Adam bedeninin aldığı ağır hasara rağmen yaşam, kıvılcı, yaşam kıvılcımını korumayı başarıyor. Ocağın ateşinden kıvılcımlar doğdu. Bu kıvılcımın adı da Abel Haneman. Teknorahip Pascal'a bakıyor. Konuşması bir anlığına netleşiyor. Çağrımın yankısı size ulaşmış. Güzel. Tekerrür sona erdi. Tasarı gayesine ulaştı. Ne tasarısı? Niye kendine adımla hitap ediyorsun? Beni Richard Meyer'ı çağıran sen miydin? Neden? Sorularıma katı cevap istiyorum. Pascal'ın sesi yükselerek göz korkutan ulumalara dönüşse de hezeyana kapılmış Teknorahip dediklerini idrak ediyora benzemiyor. Hmm. Cüretkar olduğu kadar asil bir niyet. İrfanın ve idrakin sularına yeni kavaklar açmak. Erdemlerin aydınlanmanın mi erdemlerin aydınlanmanın gücü ölçüsünü. Hmm. İtikat edip ona doğru tek yürek ilerlemesi için plan tertiplendi. Pascal'ın sesi coşkuyla mı titriyor? Ne? Coşkuyla mı titriyor? Hmm. Bunlar onun sözleri. Duymayalı o kadar uzun zaman oldu ki. Hayır. Teknorahib'in cadı sesi güçleniyor. Kendisi için geldi. Kendim için mi? Günahımı bağışlatmak, bir hatayı düzeltmek için. Belki. İyi de sen bunu nereden? Ne oldu ona? Abel'in gözleri ince bir hor görünüm üzerine taşıyor. Koşullar düşünüldüğünde tuhaf kaçan bir bakış bu. Zihnin kibri onu kendi adına anahtar dikmeye teşvik ediyor. Bir can azabı çekme. Zira her şey tekerrür eliyle önceden tayin edildi. Ağır bir öksürük krizi adamın lafını ağzına tıkıyor ve göğsünün içinden kurulan metalin tıngırtısı yükseliyor. Soğuk bir önsezi yüreğimi tırmalıyor. Olasılıklar karanlık oldukları kadar korkunçlar. Onlara bakmamayı diliyorum kardeşim. Biz karanlığa süren irfan aleviyiz. Pascal, Abel'in yaralarını alelacele incelerken cübbesinin kollarına bulaşan kanı ve kutsal özleri görmezden gelir. Vox'u teslim edercesine cızırtıyor. Gelmekte olandan korkma kardeşim. Zira çoktan vardık. Şahıs tanımlanamadı. Fihristinde kaydı bulunmuyor. Bilincinin belirgin biçimde bulanık olması sebebiyle de sorgulamak mümkün görünmüyor. Teknorahibin hırpalanmış yanına dokundurulan gözleri sana odaklanıyor ve odaklanmadık bir netlikle konuşuyor. Pek çok kıvılcım yitip gitti. Ancak hepsi sönmedi. Elektrik çobanları ayak. Karanlığın içinde dualarını duydum. Bulun onları, kurtarın. Kontak bölgesi onların. İlahisini dile getirin ki gizlenmiş olan gözler önüne serilsin.
Bir devrim gücü dalgası hmm. Hmm. Bir devinim gücü dalgası Teknorahib'in bedeninden geçiyor. Adam alaylı biçimde yüzünü buruşturuyor. Boksundan kulak tırmalayan itici bir sesle kusurlu ikili bir kodu dökülüyor. Devre onarım ilahisinin elektroayakların sığınağına giriş şifresi olduğu yönünde arşiv bilgilerine ulaşıldı. Pascal düzgünleme adresinin kasvetli ritmiyle karşılık veriyor. Ne yazık ki tarikatçıların eğimi kısmen de olsa başarıya ulaşmış. Su içtim, ağzıma kurdu. Tekno kardeşim, ne uzlaşmanın batağını düşmüş. Makine ruhun uğursuz bir taklitte olan bölücü onu pençesine almış. Tekno Coach protokolünün derhal başlatılmasını talep ediyorum. Kibella, Pascal'a uzun bir bakış atıyor. Kaşlarını söze dökmediği bir merakla kaldırıyor. Pascal eşit derecede uzun bir sessizlikle yanıt veriyor. Ardından gıcırdayarak konuşuyor. İşbirliğin için teşekkür ederim. Talep reddedildi. İlmihal, bu eylemin onaylı bir birim tarafından gerçekleştirilmesini emrediyor. Hmm. Bölücü nedir? Asil makine ruhunun otoboyut tarafından yaratılan çirkin bir taklidi. Bazen birkaç satır değersiz harita kodu ya da devinim gücünün ufacık bir kümesi şerbaşının etkisine girer ve bu tür menfur bir şeyin ortaya çıkmasına neden olur. Bunların varlığı her Mesih'in bilgeliğine hakarettir. Hmm. Ele geçirilmiş adam mide kavrayan bir kahkahayla cevap veriyor. Boksundan yayılan ikili dil zırvaları ara sıra yerini bir iki gotik kelimeye bırakıyor. Sanki bölücü aşina olmadığı bir dile alışmaya çabalıyor gibi. Hmm. Ne oluyor lan? Vücudu kasılıyor. Eklemler anormal açılarda bükülürken demir bağlantılarından çatırtılar yükseliyor. Ele geçirilen adam kıvranırken iç kozmetikleri etinin sallanan parçalar arasından yavaş yavaş kendilerini gösteriyor. Sanki Teknorahib'in içindeki demirden bir fetüs artık ihtiyaç duymadığı etten kozasından sıyrılmaya çabalıyor. Pascal'ın mekadentetinden üzeri kutsal öz yağı ile parlayan ince bir matkap iğnesi çıkıyor. İğnenin ele geçirilen Teknorahib'in kapısına saplanıp sinirsel hikmetine ulaşmasıyla bir elektrik devresi oluşuyor. Tüm bunlar olurken de bir kod arındırma aryası duyuluyor. Pascal'ın gösterdiği aşırı çaba gerilmiş yüzünden okunuyor. Boksundan haşin dualar dökülüyor. Sonuç başarısız. Destek istiyor. Hı.
Şunu yapalım. Güzel. Hasarlı kablolardan birine gözü pek bir şekilde kaptığın gibi Tekno Rive'ın vücuduna bastırıyorsun. Ele geçirilen adam muazzam gücünün şokuyla sarsılıyor. Ağzından makineye fışkırıyor. Devinin gücünün akışı kutsal demirindeki yolculuğu yakıp kül ederken Vox'undan çıkan pıslamalı kulakları sağır ediyor. Aşırı yüklenme, sinirsel kozmetiğinin devre kartlarından bazılarını yakıyor. Kodunu sıfırlıyor ve bölücüyü ortadan kaldırıyor. Tekno Rive'ın gözleri yukarı kayıyor ve adam harap olmuş bilincini yitiriyor. Ancak en azından hala hayatta ve artık virüsün pençesinde değil. Pascal, azami bir özenle Rive'ın bedenini mekanizmadan kurtarıp bir yere yatırıyor. Hermes'e adanmış coşkulu minnettarlık ilahileri salonda yankılanıyor. Hmm. Dinlen Tekno kardeşim. Mucizevi füzyon reaktörüne karşı vazifemizi icra ederek yanına döneceğiz. Hermes'in takla sahibi bir zihnin hakikati ortaya çıkarmak için çabalamasına buyurur Lord Kaptan. Bu yüzden gönderme bulup onun bu makine tam hizmetkarıyla bağlantısını anlayana kadar durmayacağım. Mahiyetinizde meşru bir yoldaş olarak katılma ayrıcalığını talep ediyorum. Sizinle seyahat edip araştırmama devam etmem karşılığında geminize, geminizde mühep yumruk vazifesi yürütmeye teklif ediyorum. Güzel. İyi. Herif bizden oldu.
The world trembles beneath my feet.
Şöyle kaydedelim de. <laughs> Ana karakter.
Mm, darkness lurks beyond the bright flashes. No, two darknesses. One streaked with red, with clanking shackles and false preaching. The other a bilious yellow, the tang of roiling blood and screams of pain.
The colors of this place are flecked with sparks of pain.
Aynen öyle abla.
Bright scarlet, blackish crimson, deathly grey. A kaleidoscope of despair and madness.
J'ye basalım. Hmm. Aa. Ha. Oha. Dur hemen kaydedelim.
Let's seize the opportunity.
Altıncı Dar Impuls, Mars rahiplerinin kan kızılı giysilerini giyen nispeten kısa boylu, yapılı bir adam önünü kesiyor. Yanakları ve alnındaki kırışıklıklar sıklıkla vahşi öfke nöbetlerine girme eğiliminde olduğunu işaret etse de şu anda herhangi bir saldırganlık emaresi göstermiyor. Mavinin tuhaf bir tonundaki teninde elektrikli dövmelerin yani elektro dövmelerin mavi desenleri parıldıyor. Sıkı bir sargı adamın gözlerini kapatıyor. Buna rağmen tereddüt etmeden dönüyor. Kuş gaklamasına benzeyen keskin, cırtlak bir sesi var. Hermesih'in merhameti, merhametiyle bezeli o mukaddes süt, inançlıların ellerinde ebediyen hüküm sürsün. Hmm. Bu herifler değişik. Devin gücü hatalarında ebediyen hüküm sürsün. Hmm. Adam askeri birimin bölgesini kısaca anlatıyor. Hermes her şeyi bilir. Her şeyin farkındadır. Ey hacı, Mukaddes elektrodinamik senaryumu sana kapılarını açıyor. Ben devin gücünün hizmetkarı ve kutsal manastırın kreatör, pardon, praetor elektroid, elektroidi altında Dar Impuls. Hmm. Pascal adamın karşısına nazikçe eğiliyor. Boxundan heyecan dolu ikili deri sinyalleri yükseliyor. Kreatör ise karşılık olarak eliyle ona ağırbaşlı bir kutsama hareketi yapıyor. Pascal sana dönüyor. Kreatör, pardon, Praetor, elektroid rütbesi, Elektrorahip kardeşine yüksek bir konum işaret eder. Böyle bir şahsın huzurunda bulunmak büyük şereftir. Kreatör, ne pra, on kreatör ne praetör mü? Ne praetör, elektroid, kibarlığa bakarak vakur bir şekilde başını eğiyor. Beraberinize bir suikastçı getirmişsiniz. Güzel. Burada kendini bir hayli meşgul tutacaktır. Kutsal ölüm saçan yeni meşgaleler edinmeye hazır mısın? Hı. Her zaman başka türlüsü mümkün olabilir mi? Bomba alan sülsanesi Nürtacı'nın ağırlama şerefine nailsiniz. Kutsal ruhsatsname, ruhsatnamenin seçkin paneliyle konuşurken gerekli ağırlama işareti göstermenize saygı duyuyorum. Ulu varlığın arasında devlerin gücünün huzurunda dünyevi ünvanların kıymeti yoktur. Lakin icraatların söze hacet bırakmıyor. Buraya kutsalımıza çiğneyenlerin kanlarına bulanmış bir yolda yürüyerek geldim. Hmm. Evet, Tekno kardeş Adolf. Görülerinin netleşmesine yardımcı olacak bir manyetik meditasyon gerçekleştirmek üzere buraya geldi. Maalesef kafirlerin ayin tertipleri ayinini tamamlamasının tamamlamasını engelledi. Saygıdeğer Logis, manastırın savunmasını yer almak için gönüllü oldu ancak kısa süre sonra kendisi irtibat kesildi.
Fazla konuşmuşluğumuz yok. Zamanın çoğunu şapelinde inzivaya çekilip düşünceli olarak geçirmeyi tercih ederdi. Hermes'in Tekno kardeş Abel'e varoluşa üstünkörü bakmaktan ziyade her bir yönünü ayırt etmesini sağlayan büyük bir görü yeteneği ihsan etmiş. Dolayısıyla mantığı diğer insanlarınkinden farklı işliyor. Zihni her zaman gerçekleri ve çıkarımları bir araya getirip muazzam güzellikte, ahenkte bütünler yaratabiliyordu. Pardon, güzellikte yazıyormuş. Cemaatinin çoğu mensubu bazılarını şairane bulurdu. Hermes'in vahiyleri büyük titizlikle şifrelenmişti. Yani son derece önemlilerdi. Tam anlamıyla kavramak benim dirayetimi aşar. Ancak içerisinde gizli sırrının, pardon sırrın yazıyormuş, sırrın veyahut Tekno kardeş haberin kullandığı daha net bir tabirle saklı tasarımın büyüklüğünü fark edebilmem için tek bir dokunuş yeterli oldu. Çevresindeki dünyada kavramak istediği büyük bir sessizliğin izlerini fark etmişti. Bir deli mermisi Tekno kardeş habere can verir. Can verir ki o da dokunduğu gizem parlalarını aramaya devam eder. Hmm. Hakikat ışık gibidir ve yolunu kapatmak da suçtur. Kreatör. Bak bu kez de kreatör yazıyorum. Kreatör mü kreatör mü? Bilmiyorum. Evet. Kreatör elektroid heybetli bir şekilde başını sallıyor. Hmm. Siz kimsiniz? Bu Cenobiyum'un canla başla çalışan hizmetkarları ve sakinleri. Adaptus Mechanicus'un Elektro Reactoris. Tüm bedenciler Mukaddes Elektrodinamik Cenobiyum'un etrafını inşa edildi. Kutsal yadigarı himayemize vererek bize büyük bir şeref bahşettiler. Tam olarak neye inanıyorsunuz? Kendimizi makine tanrının devrimin gücü olarak bilinen çehresine tapınmaya adadık. O ki evrendeki enerjiyi yaratan kutsanmış ilahi kıvılcımdır. Merhamet dermesi dünyaya devrim gücü armağanına bahşetti. Biz de onu artırabilmek, alana yayabilmek ve şer odaklarından koruyabilmek adına impulslarını takip ediyoruz. Nasır'ın muhafaza ettiği yadigar, tüm Rikat Mineris gezegenine kutsal devrim gücü sağlar. Bizler de her ne kadar layık olmasak da burada ikamet eden kadim makineye mutlak teslimiyetle hizmet ederiz. Hmm. Mucizevi füzyon reaktörünü tanımlamak manasız olur. Yalnızca dizginsiz gücüne şahit olanlar onun kutsi özünü kavrayabilir ve Hermes'in kudretinden korkarlar. Çekirdeği dört bin yıl önce bulunmuş ve Kutsal Pınar Savaşçısı birinci Lok Impulslarının seferlerinin birinde Rikat Mineris'e teslim edilmiştir. İlahi kıvılcımı bunca zamandır bir an bile olsa sönmemişti. Hem onu cahil avamdan hem de halkı onun muazzam kudretinden koruması için yadigarın etrafına Cenobiyum'un duvarları ve güç üniteleri dikilmiştir.
Pascal sessiz cihetini korusa da Mekadentrit'in pençelerinin hızlı tıkırdayışı kutsal Arkeotek'e bu kadar yakın oluşundan dolayı hissettiği heyecanı ele veriyor. İnancımız bize itaatle hizmet etmeyi emreder. Bütün elektrorahipleri kutsanmış bir voltaj çekim devresinde bir araya gelen dirayetsiz kalbine bedenimizin devrim gücünün kuvvetine dayanabilmesini sağlayan sayısız elektrolarına bahşedilmiştir. Bu nedenle tenimiz onun ışığıyla parıldar. Bu ulvi makama getirildiğimizde de gözlerimiz kaynar olur. Hı. Bu fenomene değersiz etimizin bu ölümüne Hermes'in gözyaşları ismini veririz. Adamın dünyaya bakış tarzından kendimizi silerek etrafımızdaki devrim gücünü tüm bedenimizde hissedebilme yetisine nail oluruz. Hmm. Hakikatin kılavuzlamaktan memnuniyet duyuyorum. Yalnızca devrim gücünü tecrübe etme arzusundaki adamın bu, bu manastırın kapısından girmesine müsaade edilir. Diğer herkes ya dinsiz ya da suçlu. Elektrorahip kardeşinden değilsin belki, lakin niyetin iyi. Hermes'in bir iyiliğini aramıyor olsan bile seni buraya getiren ve onu bulmanı sağlayan devrim gücünün ta kendisidir. Kafirler unsur halinde Senovi'nin üçlüğünde savaştık. Pardon, kafirler yazıyormuş. Ancak uğursuz düşmanlarımız Hermes'in savaşlarına beden yığınlarının altına gömdü. Bu yüzden de savunucuların saklı kıvılcımları söndü. Tam o anda sağ kalan birkaç kardeşime manastırın gizli odalarına çekilme emri verdim. Oraları sığındıktan sonra dinsiz istilacıları kaçamak yollarla yok etmeye başladık. Kardeşlerim öfkeyle dolup taşıyor olsalar da aleni bir çatışmada ölmelerine göz yummaya hakkım yoktu. Zira mübarek evimizi geri almak görevimizdi. Gizli odalarımızı göz ardımızda tutmak konusundaki becerimizi takdir edildi. Hendricks'in sözlerinde elektrorahiplerin sığınağına bozulmamış olmaktan dolayı incinen gururunun tınısı mevcut. Taktiksel seçimlerimiz de akıllıcaymış. Tarikatların amaçladığı şey katliam zaten. Daha fazla kurban verilmesinin bir manası olmazmış. Kafirlerin elebaşı mucizevi rahiplerinin bulunduğu arka girmeyi başardı. Şer yüklü ritüellerle faaliyet ayını kirletmeye çalışıyor. Böylece yadigar yozlaşacak ve Rikat Minoris dünyası ateşten bir menba içinde yok olacak. Manyetik meditasyonlarındaki kardeşlerimse bir bu çabasını engellemek için hep bir ağızdan erişim izni duaları okuyor. Böylece dinsizlerin girdikleri komutlar bas, komutları bastırıyorlar. Kreatör elektroid transı geçmiş yoldaşlarını başıyla işaret ediyor. Hmm, bunlar. Bu mukaddes mekan kutsalımız yozlanan ellere karşı korunacak, korunacaklar andım olsun. Hmm.
Tamam. Elem verici bir yanlışlık. Gelmekte olan yardımdan bihaberdik ve manastır dediğimde herhangi bir müttefikle karşılaşmayı beklemiyorduk. Ama görüyorum ki ayaktasın ve ben de yoldaşlarımın manastırımın nedeniyle yas içindeyim. Acaba Lord Kaptan'ın ölümü karşısında da bu kadar dokunaklı şekilde yas tutar mıydınız? Yoksa bu tip duygular yalnızca yörüngeden bombardımana geçen ünsüz gemimizin sesiyle mi oynanırdı? Hmm. Hmm. Buna müsaade edemem. Babamın manastırı ziyaret etmesi yasaktır ve Ark ile içindeki yadigarı görmeye pek az kişinin izni vardır. Sen ve mahiyetindekiler imparatorun bahşettiği özel bir statüye nail hacılarsınız. Ancak Hermes'i tarafından kutsanmamış bir asker bir manastırın eşiğinden adımını atacak olursa onu kafir beller ve canını alır. Onaylıyorum. Babamın İmparator Elektroit'in kutsaması olmadan manastırda bulunması kutsal faaliyetlerinin ihlali anlamına gelir ve kutsal hürmetsizlik olarak görülür. Hendrix bir şey söylemek için bir saniyeliğine ağzını açıyor ancak fikrini değiştirip sessizce boğazını temizlemekle yetinir. Elbette. Layık olmayanların yardımını kabul etmektense lümenleri ve bobinleri korurken ölmek daha iyidir ya. Bize de her zamanki gibi bu pisliği temizlemek düşer. Kasey düşünceli bir şekilde başını salladı. Çok iyi anlıyorum. Yabancılar söz konusu olduğunda Ursula ailesi de aynı kurallara uyar. İmparator Elektroit'in yüzü taş kesti. Bedenim tapınağımı kirletme cüreti gösteren kafirlerin üzerine salınmak için, salınmak için, oğlum konuşamadım, salınmak için yanıp tutuşan devrim gücü öfkesiyle dolup taşıyor. Fakat bunu söyleten bana kim yazdı lan? Heh, geldim. Salmak için yanıp tutuşan devrim gücü öfkesiyle dolup taşıyor. Fakat bana bunu söyleten şey gururumdur. Rütbeme ve vazifeme uymamaktadır.
Ne oluyor orada? Hacıların arka görme izni yoktu. Ancak manastırı ziyaretine sebep olan olağanüstü koşullar düşünüldüğünde sana hakkı tanıyorum. Yüce Kutsal Emanet Odası'na giden salon düşman tarafından kapatıldı ancak senin için gizli bir yol açacağım. Ey hacı! Arka gir ve devrim gücünü tecrübe et. Güvenlik sistemlerinin, güvenlik sistemlerinin izinsiz girişi nedeniyle seni cezalandırmaması için dua edeceğiz. Ha, anlıyorum. Hermes'in lütfuyla bezeli o mukaddeslik, inançların bataryalarında ebediyen hüküm sürsün. Peki. Hmm. Peki. Şimdi
Intriguing.
oyunu burada kaydedelim. Yüksek olasılıkla aşağı gidersem çok uzun bir um, etkinliğe maruz kalacağım. O yüzden videoyu da burada bitirelim. Öyleyse hadi gidelim.